Vallahi hiç de pahalı malı demiyorlar ha. Biz bence bir fiyatta bir düzeltme yapalım.
Aynen, fiyatta bir bir dahaki ya da şimdi de yapabilirsin.
Şimdi yapacağım, şimdi yapacağım.
Yap yap. yirmişer kuruş falan böyle bir yükselt.
Zaten fazla para alsak oluyor mu adamlarda?
Fazla para şey yap- alamıyorsun da sen fazla para verebiliyorsun. Ona dikkat et. Kartta değil de diğerinde az daha ben yüz dolar fazla veriyordum.
Al şunu. yüz dolar.
He. Bakayım dedim verebiliyor mu?
Ya hanımefendi. Mal mısınız ya lütfen?
Verebiliyormuş.
Günah daha ya.
Beyefendi çıkar mısınız? Allah aşkına bir gidin. Allah belanı. Bunu nasıl düzenliyoruz? Ben bunu nasıl düzenleyeceğim?
Neyi?
Ne ya?
Buradaki şeyi mesela.
E'ye basacaksın.
Hmm.
Kaydıracaksın. yirmi üç on dört.
Çok çok etmiyor abi zaten.
Saat geçleşiyor. Daha fazla ürün almamıza gerek yok. Birazdan kapatacağız zaten.
Günü karla bitecek de.
He?
Günü karla bitecek.
Aynen.
Almayalım mı daha ürün?
Almayalım almayalım.
Tamam o zaman daha bir şey yapmıyorum.
Raf falan alırız bir dahaki gün bakarız.
Işık nerede lan? Ha şeyden.
Işık tablette.
Tabletten.
Oho. Oo.
Ee, bin dolar harcayayım mı?
Ne- niye?
Güvenlik için. Kapı önüne ya da gerek yok mu?
Yok güvenlik yok ya.
Tamam o zaman.
Abi bütün bugün çalıştığımızın hepsini ona verirdik.
<laughs> Merhaba merhaba. Bakın bunlar çok güzeldir. Bu makarnaları özellikle biz elimizle yapıyoruz. Mutlaka bir deneyin yani gerçekten. Özellikle pirinçle karıştırırsanız, şu çaydan da eklerseniz, hele bir de üzerine tuz atarsanız var ya, mükemmel bir şey olur ya.
E, görüyorsun değil mi? Bak pazar,
Kesinlikle hastalanma garantili. Pardon pardon ee, şey hastalanmama garantili, pardon.
pazarlık.
Pardon, kusura bakmayın. Evet. Ha evet öyle. Çok güzel, çok güzel. Ne buraya ben de sıçayım ya. <laughs> Tuvalet yok biliyor musun kanka orada? Batman. O ne lan?
Bugünü bitirelim. Şimdi stoğumuzu
Sen sen raf işini sen bana bırak. Sen boş ver sen rafı. Şunları yanına doğru dizeceğiz, tamam mı? Yanına doğru. Mesela morun yanına mor gelecek. Altı altı oraya değil, oraya değil, oraya değil.
buraya.
Buraya buraya. Bak bak bak. Marem sağ raf, sağ raf. Hayır oğlum işte oralar değil. Bu çaylar sadece burada olacak.
He,
Oraları bir fullleyeceğiz, tamam mı? Bunları çünkü çok alıyorlar.
tamam.
Heh.
Tamam buraya oldu.
Aynen. Burası böylece bunlara ait olacak. Üst raf boş kalıyor. Üst rafa da ne yapacağız bilmiyorum. Üst rafa da bir şey koyarız. Ne lazım şimdi oraya? Ondan lazım.
Bunlara benzeyen bak şu var. Pasta penne.
Bence pasta penne bilmiyorum. Pasta penne orada olmasın ya. Pasta penne falan bunlar pirinçle şeyle aynı rafta olur.
Bu olsun. Su falan olsun. Su falan mı olsun o zaman onların üstünde? Yani içecek yani sonuçta su, çay.
Yani su olur. Su olur, evet su olur. Tamam şimdi ben su söyleyeyim mi? Bakayım.
Olur.
O su zaten tamam, su söylüyorum. İki tane su söyledim.
Tamam.
Ee, hani Cereals'dan iki tane söyledim. Başka sugar söyledim. Pasta penne söyledim iki tane. Pirinç söyledim iki tane. dört yüz elli dolar cillop gibi. Aa, üst üste falan koyabiliyorsun. Bak orada yukarıda bir tane tuz kaldı ya.
He?
Bak onun yanına koyabiliyorsun aynı rafa.
Yo tuz yok şu an orada.
Nasıl yok?
Evet yok.
Var lan.
En altta var şu an. Bak. Tuz aldım mesela buradan bir tane.
Bende tuz görünüyor orada bir tane. Aa, rice dedi.
Yok.
Bug'a mı girdi acaba? Çünkü ben az önce şey koydum.
Büyük ihtimal.
Tuz vardı.
Green tea var. Biraz.
Black tea.
Aa, green tea dolmuş. Ne yapalım? Yanına mı dizelim?
Green tea mi dolmuş? Ha, green tea dolu. Yok, bence yanına dizmeyelim.
Öyle mi yapalım?
Altına koyalım veya gel kalsın şurada ya, ya da koyak ya. Kaç tane var ki?
Yanına mı? dört.
Dört tane. Yok, yandakiler kalsın ya, bunlar kalsın. Lemon tea mesela bak bu sıfır.
Evet. Bu yedi. Pasta penle bakalım.
Sugar. Green tea. Aslında buraya da bir tane storage gibi bir şey alsak.
Pasta penle
Rice. Bakayım perk ne var bizde perk?
dört.
Dolap var ya, dolabımız.
elli dolarımız Dolarımız var da bir tane bir rafa bir şey dizebiliyoruz. Zaten paramız yok, bir şeyimiz yok. Bir, de, bir dahaki gün açalım bence onu.
Hmm. Tamam o zaman.
Şu an bak stok fullüz. Ya kasa, kasada adam kalıyor. Tak tak çalışıyor hemen.
Nasıl yapacağım lan?
İlerleyen bölümlerde işte bak şurada adam var. Amına koyayım.
Lan biri perk açtı.
Ya kafanı sikeceğim Fiko ama.
Tamam aç tamam aç.
Abi bir şey diyeceğim.
Dur, kapatıyorum.
Biz burası biz bu kadar alanda mı hep çalışacağız yoksa?
Yok açılıyor bak gel onu da göstereyim sana.
Biliyor musun?
Onu da göstersene hemen müşteri gelmeden.
Bak şura.
İnsan market açtım market.
Ha.
Şu turuncu alan marketin büyüklüğü. Şura herhalde
Alayım mı lan bir bo- Aa, para yok.
para yok oğlum iki bin ya da iki yüz elli mi? Aynen.
iki yüz elli lan, bir şey değil.
Şu mavi yerde bu burası. Depomuzun büyüklüğü.
Hmm. Ha, sarı alan içerisi, pembe alanda şey.
Hı hı. Evet.
Hapishane. Ha.
Tuvalete oldu.
Tamam, ben kasadayım bugün.
Hapishaneye adam atabiliyor muyum?
Ne?
Hapishaneye birini atabiliyor muyum?
Ne yapabiliyoruz?
Emmental cheese, milk brick. O adamlar hep bunu istiyorlar ya. Bunları istiyorlar. Hadi bir dört dolar. Tamam.
Bilmiyorum. Bütün gitti lan.
Oldu mu? Satılı koyabiliyor mu?
Oğlum cheese çok ucuzmuş. iki yirmi beş diyor.
dört olsun, dört buçuk olsun, bir şey olsun. İbine. <clears throat>
Yamyamlar. Tabi ucuz buldunuz hemen alıyorsunuz değil mi? Az önce hiçbir şey almıyordunuz. Almayın lan.
Şu an en düşük satışımız otuz dolar. on dört nokta kırk dört geldi ama.
Vallahi bayağı odaklandık şu an. <laughs> Şey, sesimiz çıkmıyor.
Aynen aynen. Raf düzeni var, depoya mal taşıyanı var.
Vallahi de.
Hepsinden var. Hı hı. Biz ileride çok rahat alacağız.
Abi
Şu an kasayı bir kişi geçirsek çok güzel olacak.
geçirek ya. Vallahi aynen açılır. Açak mı ya?
Bilmiyorum.
Ya onu bir sonraki bölümde açalım.
He?
Bir dahaki bölümde açalım aynen.
Tamam, bir dahaki bölümde açalım o zaman.
Sonraki bölümde açalım.
Şu an hiçbir şey harcamadan para biriktirmemiz lazım. Yani stokları yenileyeceğiz ama
Kenan onlara maaş falan gidiyor mu onlara?
onları bilmiyorum. Ne yerine size bir sakız ikram edeyim.
Çocuk kandırdı, gördünüz mü? Adam demek ki sakin, böyle şey değil hani.
Adam bizim şuradaki yan taraftaki bakkal var ya.
Hı.
Adam o.
Erdal.
Aha, Erdal Erdal.
Ha.
Yoksa kabul etmez.
Oğlum niye o zaman beyefendi diyorsun ki?
Ya yaz.
Lan siktir git diyeceksin, kafalan çene, yürü diyeceksin amına koyayım.
Ya şimdi benim onunla pek bir samimiyetim yok. Yoksa biliyorsun daha yeni geldik buralara.
Ha.
Adam bir de adamın karşısına dükkan açtık.
Vallahi o da orada olmayacakmış yani, kendi hatası.
Oh, altmış bir lira. altmış bir dolar.
Oğlum ben bak yalnız bayağı şu anda kâra geçiyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Biz koyduğumuzun fazlasını anında biz şey yapıyoruz. Ben koyana kadar biz o parayı zaten çıkartmış olduk yani.
Aynen. Rahat.
Hem de bayağı.
Ha, bugün de bitti.
Alacağım bir şey var mı? Al gidelim.
Ah. Şimdi şu dolabı aslında ikilesek mi? Çok mu pahalı bu dolap? İkili dolap.
Bak o, o ikili dolap altı yüz falan.
altı yüz. Ondan bir tane alıp bunları bölüştürsek mesela.
Hı hı. Bak. Ben diyorum ki bak şimdi bence şu anda o dolaba hiç gerek yok, tamam mı?
Peynirler bir yerde. Heh.
Çünkü zaten elimizde şu anda malzememiz var.
Bunu satamıyoruz mu amına koyayım ya?
Bence biz ne yapalım biliyor musun? Biz şu marketi biraz büyütebiliriz.
Heh.
Bir de şey yapabiliriz. Sen söyle adını. Ee, storage'a, yani storage'ı storage yapan o rafları alabiliriz. Çünkü bizde raf yok Johnny.
Vallahi
Bak bekle.
bence bir önce şeyleri yapalım.
Şunları bir şöyle yapayım.
Bunu satabilsek çok güzel olur ya. Ee,
Ben marketi büyüteyim mi? Alalım, alalım mı?
sel.
Ben bir tane storage shelf aldım. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha aldım.
Tamam.
Ne oldu? üç yüz altı yüz dolar. Şimdi bu meyveli yoğurtlu şeyleri hmm, aşağı koyalım. Tamam mı? Orada var. Kaç tane varmış mesela? altı tane var. Şu anda burası full. Lan dolap nereye gitti?
Tamam.
Ha, dolap oraya mı aldın? Ben onu bilerek yaptım.
Oraya aldım, oraya aldım.
O da niye biliyor musun? Şimdi burayı büyüteceğiz ya bir tık.
Niye? Aha. O zaman dur şöyle yapalım.
Ben diyorum ki ben diyorum ki ha, bu duvarın dibinde olsun. Anladın mı? Şuraya böyle yandan doğru gitsin. Ha.
Şöyle olsun.
Yanına da yine raf dizelim.
Bak dur bekle bir saniye. Bak şimdi ben ne de düşündüm biliyor musun Johnny? İstediğin gibi olsun yine. Bak şimdi. Ben dedim ki şunu şuraya böyle koyalım mesela. Bu yandan yana şu tarafa doğru bak dur, hatta şunu da yapayım öyle göstereyim. Biz nereye alacağız? Kafamıza göre alabiliyor muyuz? Allah belanı.
Amına koyayım seni.
Ne oldu? Oğlum kendi kafasına göre aldı o.
Buraya aldım.
Valla kendi kafasına göre aldı.
Oğlum o öyle zaten de. Bir tane daha al bari. E, o şurayı düzleyelim. Alabiliyor musun? Para yetiyor mu?
Yok o beş yüz dolar diyor. Oğlum ben burayı alacaktım ya.
Ya. Neyse siktir et. Bir dahaki bu böyle kalsın bence şu an. Düzenini bozmaya gerek.
Cano raflar düzeltmiyor mu?
Raflar düzeliyor.
Tam düzeltelim.
Düzeltmeyelim ya. Arkasını da açtıktan sonra düzenli düzenli gideriz.
Tamam.
Tamam dostlar, o zaman ne yapalım biliyor musunuz mu?
Amına koyayım bizim paramız niye hep bitiyor ya?
He, oraya raf aldım, orası boştu ya.
Evet.
Tamam o zaman dostlar, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda zaten burası bir saat kırk dakika oldu. Biz bunu iki bölüme bölsek yeter değil mi? İki bölüm.
Yani.
Tamam, iki bölüme bölsek yeter. Haydi görüşürüz. Güle güle deyin dostlar.
Güle güle.
Neydi?